Bucak, ülkemizin Batı Akdeniz bölgesinin Antalya bölümünde ve Göller yöresinde yer alan Burdur iline bağlı bir ilçedir. İlçenin önceki adı Oğuzhan'dır. Oğuzhan adını ilçeye ilk yerleşen Oğuzların verdiği söylenir. Bucak, Toros Dağları'nın batı kolları arasında batıya doğru uzanan bir vadi üzerinde kurulmuştur. Tarım ve sanayi sektörünü dayanan çok güçlü bir ekonomisi vardır. Sanayi, tarım, ormancılık, nakliyecilik ve özellikle mermercilik alanlarında oldukça gelişmiş olup bu yönleriyle isim yapmıştır. Ayrıca ilçemizde kış aylarının vazgeçilmezi olan sahlep üretimi ve ticareti yapılmaktadır. Bu da ülke ve dünya çapında üne kavuşmasını sağlamıştır. İlçenin %67'si ormanlıktır. İlçenin en yüksek dağı 2336 metre yükseklikteki Kestel Dağı'dır. İlçe tarihi açıdan köklü bir geçmişe sahiptir. Bu geçmişin ilk halkasını oluşturan Kremna Antik Kenti'dir. Kremna Antik Kenti Bucak ilçesi Çamlık köyünde bulunmaktadır. Aksu Vadisi'ne hakim bir tepe üzerinde kurulmuş önemli bir Pisidya şehridir. Ayakta kalan yapılar Roma dönemine aittir. Şehrin etrafı surlarla çevrilidir. Girişi batıdandır. Kent ızgara planlı olarak kurulmuş örnek kentlerdendir. Burada yapılan kazılarda çıkartılan heykeller Burdur Müzesi'nde sergilenmektedir. Sagalassos Antik Kenti de Ağlasun ilçesinin 7 kilometre kuzeyinde ve Akdağ yamaçlarındadır. Sagalassos, Pisidya bölgesinin Roma İmparatorluğu dönemindeki en önemli şehridir. Şehirde bulunan yapıların büyük çoğunluğu Roma dönemine aittir. 1989 yılından itibaren kazı çalışmaları devam etmektedir. Kütüphane, tapınak, hamam ve çeşmeler gün yüzüne çıkarılmıştır. Roma İmparatorları Hadrian ve Marcus Aurelius heykelleri ise son kazılarda bulunmuştur. 13. yüzyılda Selçuklu sultanlarından Gıyasettin Keyhüsrev'in yaptırdığı, Antalya'yı Ağlasun ve Eğirdir üzerinden Konya'ya bağlayan bir handır İncirhan. Hala ayakta kalmayı başarıp günümüze kadar gelen İncirhan'ın taç kapısından ilk adımı atıp içeri girdiğinizde sizi fazlasıyla etkileyecektir. Şu an birçok Selçuklu kervansarayının ayakta kalamaması İncirhan'ın önemini daha da arttırmaktadır.
Susuz Kervansarayı, Burdur-Antalya Karayolu üzerinde Burdur'un Bucak ilçesine 10 kilometre uzaklıktaki Susuz köyünde yer almaktadır. Anadolu Selçuklu Sultanı II. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde inşa edilen yapının sadece kapalı kısmı günümüze sağlam olarak ulaşmıştır. Kervansaray'ın en gösterişli yeri Taç Kapısı'dır.
Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi seviyorum. Hop diri diri dat diri dit diri dom.